Herkese merhaba arkadaşlar, ben Gizli Rota. Bugün sizlerle birlikte Valorant'ta rekabet maçlarına kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ve bugün Reyna ile
Dolduruyorum. Dolduruyorum.
Döndüm.
yargı dağıtacağım arkadaşlar. Aslında ben daha demin bir maç almıştım. Pardon, maç almıştım değil.
Burası.
Bir video çekmiştim.
Gizlice bakmak yok.
Ee, lakin maç esnasında arkadaşlar.
Sağınıza dikkat.
Buraya bakıyorum. Dolduruyorum.
Ya oğlum sikeyim ya.
Sis atıyorum.
İşte maçta işte arkadaşlar takımdaki bir adam maçı sattı.
Affedersin.
Çok gıcıktı yani. Onun için bir şey yapmadım ben de. Nasıl diyeyim işte.
Dolduruyorum.
Silah var.
İptal ettim onu.
Ayakta
E gel be.
Of.
kalan son oyuncu.
Yürü vuruşa bak be.
Spike yerinde.
Arkanda lan. Oğlum.
Bir düşman kaldı.
Aa!
Etti üç.
Ne yapıyorlar bunlar?
Ay ananı bacını.
Ne oldu lan size? <laughs> Sahneyi gördünüz değil mi? Yani tövbe estağfurullah, yemin ediyorum. <laughs> Oğlum o neydi lan? Çok kötüydü ama.
Karşıdaki klon varlığıma hakaret gibi. O kıyafetlerle mi ölecekler?
Adam bıçak at beni. Adam. Jet desen amını siktimin adamı yani. Eli kolu tutmadı. Ah çok gıcık. Çok gıcık. İnşallah bu maçı adam akıllı alırız da. Ya bu videoyu da <laughs> iptal etmek zorunda kalmam. Demek ki videoyu ben iptal ettim ya. Onu hiç ya boş verin, onu boş verin. Yani bok gibiydi.
Eyvah, yemcik taşım kayboldu.
Benim videom bok gibi değildi. Adam sattı, onun için bok gibiydi yani.
Spike düştü.
Spike bende.
Belki niye bana verdin ya?
Sesleri salıyorum.
Hoş.
Dolduruyorum.
Oy, hareketi kes. Bu ne yapıyor lan?
Sabah.
Arkadaşlar ben yargıcıyım ya.
Spike yerinde.
Ulan yazıyor. Bir şey <laughs> ayarlıyordum diyor.
Dolduruyorum. Düşman savunan başlangıcında.
Kardeşim ayarlamayacaksın. Ayarlarsan sonun böyle olur işte.
Siktir git amına koyayım ya.
Böyle bir şey ayarlamaya çalışırsan
Bir düşman kaldı.
ölürsün, ölür.
Vent'te kanka o vent.
Ultim hazır.
Ay amına.
Bunu ben temizlemem.
Çok güzel. Arkadaşlar ben yani proyum.
Korkmaya başladılar.
Beni biliyorsunuz oyunda. Oğlum.
Chamber istiyorsan force'la kanka, Şerif'i bana at.
Güzel oynadım la. Şey diyeyim mi arkadaşlar?
Eyvallah kanka.
Güzel oynadım.
Ne var senin Vandal'da?
Yani Dead Dog onu
Yağmacı.
Silah
Değil mi?
beklemiyordu.
Bende şey var, yeni setim var.
verebilecek var mı? Teşekkür ederim.
Dead Dog onu beklemiyordu. Ben tuzağını geçtim yani. Onu hiç beklemiyordu. Jet desen de bir şey ayarlıyormuş.
Beraberliğimiz burada bitiyor.
Maç daha güzel başladı. Hadi bakalım. Umarım böyle devam eder.
Ulan daha...
Sesleri salıyorum.
Koşun abi, koşun sayda.
B'de düşman var. Öldün çık. Geliyor tut.
Lan neresi vurdu?
B'de düşman görüldü.
Bir düşman kaldı.
Biri gitti.
O nerededir lan acaba? Arkada arkada arkada.
Ah be, cross açmayacaktım. Niye cross açtım amına koyayım?
Oğlum vandal yok mu lan?
yüz yirmiymiş.
Orada.
Aa! Aldım aldım aldım.
Başın öne eğilmesin.
Bonkör birileri var mı?
Biz Valorant'ız.
Aldım vandalı.
Biz savaş.
Gel takas yapalım. Chamber.
Arkadaşlar bu yeni vandal. Yeni set işte. V P'ye zam gelmiş. Olur öyle.
Reyna sende ne var kanka?
Ha bende bu var kanka, yer var. Aynısı amına koyayım. Böyle renk değişiyor galiba değil mi? Aynen bak, ooo renk değiştiriyor ha.
Dolduruyorum. Sesleri salıyorum.
Yapma.
Burası.
Deadlock yanımda.
Dolduruyorum. Yakala.
Deadlock yok olmuş ya.
Vent'te, Vent'te var.
Burası. A'da düşman görüldü.
Spike A'da düştü. Gözlerini kapatalım. Bir düşman kaldı.
Burası.
Ne görecekler ki?
Oy!
Geçmiş olsun.
Oğlum ben değil lan.
Oo Reyna ne yapıyorsun kanka? Kill alamıyoruz amına koyayım.
Öldürürüm.
Herkesin işi belli.
Uf.
Üstünüze düşeni yapın da hepsini ezelim.
Oğlum ben makineyim lan bu oyunda. Arkadaşlar ya beni biliyorsunuz, ben Baba Pro'yum ben. Pro otuz bir. İsmimi bundan sonra Gizli Rota Baba Pro otuz bir diyeceğim. Uf! Çok iyi lan. Çok iyi, çok iyi, çok iyi.
Dolduruyorum.
Oğlum ben ee, yargı makinesi olduğum için bu oyunda ben yargıcıyım biliyorsunuz.
İleri.
Çok pis gaza geldim oğlum, beni tutamaz işte.
Gözlerini kapatalım.
Sesleri salıyor.
Dolduruyorum.
B'de düşman var.
Ne görecekler?
Basket mi? Gençleştim resmen. Geliyor tut.
Oğlum ben baktım oraya. Yoktu.
Dolduruyorum.
Spike B'de düştü.
Ben bakmadım, sen bırak.
Ayakta kalan son oyuncu.
Vay ananın amına sikeyim ya.
Ben sen oraya kadar geçtin diye hiç bakmadım.
Ultim hazır.
Bir nokta seçip saldırıyoruz. Tamam.
Neyse sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Ben Reyna'yım. <laughs> Oynarım bu maçı. Entry'yim. Çatı çatır oynarım. Demin oynadığım gibi.
Kanka takımdan niye kimse konuşmuyor? Chamber'dan hariç. Kim konuşuyor?
Jet.
Yarram ben daha demin konuşmadım mı?
Dolduruyorum.
Amın düdüğü diyeceğim ama takımda ee, şey olmasın diye.
Harbi.
Ne derler ona?
Kazık çaktım, gitmiyorum.
Hmm.
Dolduruyorum.
Tatsızlık çıkmasın. Bir daha deminki gibi olmasını istemiyorum. Adam akıllı bir maç çekip video çekip daha doğrusu işte.
Görüş kısıtlanıyor.
Anasını ama sikim bir daha oraya pustum mu lan?
Sesleri salıyorum.
Ha, bir daha.
B'de düşman var.
Nerede lan o? Büyükteymiş.
Spike ortada düştü.
B'de düşman var. Burası. Burası.
Oy dur dur.
Burada kuralları ben koyarım.
Lan oğlum.
Dostlarımı yok edemezsiniz. B'de düşman var.
Can var mı?
Burası. Görüş kısıtlanıyor.
Ya Spike abi.
Önün dolu Jet.
yüz yirmi şey
Toprağa dön. Ultim hazır. Ortada düşman görüldü.
Ya. <laughs>
Spike ortada düştü. Bir düşman kaldı.
Hedef yerde.
Helal.
Helal lan Sage.
Yumuza çıkmıştı.
Geç kanka vallahi belanı çal. Kusura bakma.
Of.
Bizde bu iş.
Oğlum Spike'ı kim düşürdü orada amına koyayım yani. Lan Deadlock'un ultisine yakalandım. Ne? Deadlock'un Deadlock'un ultisine yakalandım. Jet vuramadı amına koyayım beni. <laughs> Aşağı geri kaydım. Oğlum nasıl bir maç lan? Tövbe estağfurullah. Neyse bakalım. Arkadaşlar alacağız bu gibi bir maçı ya.
Jet iste alayım Jet.
Ulti oynuyorum gerek yok.
Şunu al bakayım. Vay düdük ya. Vay düdük ya.
Şerifi işte bari alayım.
Aldım.
Bakın şimdi.
Oy ananın orta.
Çekilin yolumdan. B'de düşman var. Salıyorum. Spike bende.
Kapıya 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 de.
Oturuyorum oğlum, kalkamıyorum lan.
Biri midden geliyor aynen orada.
Ananın amını sikeyim, aklım gitti.
Bariyer kuruldu.
Bir düşman kaldı.
Gittim mi sandınız?
Ayakta kalan son oyuncu.
Heaven'da. Sağda sağda. Adam kaçtı amına koyayım.
Buradan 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 geliyor.
Açıyorum ben.
Önden geliyor. Aynen.
Ayakta kalan son oyuncu.
Kaldır adamı kaldır.
Görevin daha bitmedi.
Bu ayakta kalan son oyuncu.
Patladı zaten ya.
<laughs> Amına koyayım.
Sen bir kayasın.
Helal.
Bense bir dağ.
Amına koyayım bedavadan üç kere öldük amına koyayım.
Harbiden oğlum.
<laughs>
Heh, bunlar karşılık vermeyecek herhalde.
Çok iyi ya. Oğlum ben demin Sage beni öyle bir vurdu. Sage ben orada beklemiyordum ya.
dört ölümüm vardı oldu amına koyayım yedi.
Heaven'dan sızarım falan diyordum da adam bekliyormuş beni orada. Şaşırdım. Vallahi şaşırdım lan.
Eline sağlık Seç.
Adamı yani öyle beklemiyordum. Adam orada dikilmiş bekledi amına koyayım ya. Bekliyordu yani. Sıkıntı büyük yani. Ama e, çok güzel aldım demin. <laughs> Oğlum deminki maçı görseniz var ya rezildi rezil ya.
Kuruyacaklar.
Yani maç daha iyi oldu. Umarım öyle de gider. Aynen vuracağım ama. Dur hazır onlar midden giriyor dur.
Oha helal lan.
İyi vurdu ibne.
Çok kötü öldünüz la.
Çok güzel vurdu. O ne yapıyor
Oo.
Ne
tam?
<laughs> Kulav ne yaptın?
görecekler? Ayakta kalan son oyuncu.
Ya anasını siktiğimin adamı.
Spike B'de düştü. Bir düşman kaldı.
Bu üç. Spike bende.
Duvarımı kırmayın para verin be.
Tabanca.
Oo. Ee, evet. Ee, kırı e, yazamadım dur. Kıracağız.
Sayılar aksini gösterse de hiçbir şey kesin.
Aynen. O duvarını o zaman almayacaksın kardeşim benim. Anlatabildim mi? Duvarını kıramıyorsun istemiyorsan almayacağım.
Kanka jet iste.
Teçhizat lazım.
Okulumu ya.
Reyna iste kanka sende.
Teçhizat lazım.
Eyvallah.
Teşekkür ederim.
İkidir var ya. ikidir saçma salak ölüyorum. <laughs> Ko- Konya'dan dışarıda yola çıktık duvarını kırmaya geliyoruz.
Dolduruyorum.
<laughs>
Bu senin için kardeşim.
Allah boyun. Aha ben Konyalıyım diyor. Vay be. Adam Konyalı çıktı. Onlar kırmaz diyor.
Dolduruyorum.
Onlar amına bile koyar.
Sesleri salıyorum.
Ultim hazır.
Yakala.
Gözlerini kapatalım.
Birader ben niye hep yalan vuruşuyorum?
Spike B'de düştü.
Chamber ne yapıyor orada?
<laughs> Çamur götten yiyor amına koyayım.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Oy o neydi?
Ayakta kalan son oyuncu.
Oy!
Amına koyayım.
Chamber götten yiyor şu. Oğlum harbiden ikide bir yalan vuruş yiyorum lan. Daha demin çok güzel oynuyordum.
Kanka sesi verdim ben. Sesi geliyor zaten.
Şimdi ne oldu bana amına koyayım?
Heaven'da var üç çünkü.
Allah Allah. Demin oynuyordum ne güzel ya. Of.
Bu silaha bayılıyorum.
Hareketi kes.
Aşağında var kanka.
Aha. O ne lan? Silahını da gösteriyor.
Ne yapıyor bu amına koyayım?
Adam taktik yapıyor, silahını, silahını gösteriyor işte.
Ölmeden önce en son benim yüzümü görecekler.
İbne ya.
Şansla
Drop çıkıyorum bana.
Silah verebilecek var mı?
Ma.
Baba silah alabilecek hiçbir şey yok amına koyayım. <laughs> Herkes fakir takımda. Of of. Arkadaşlar sinirim bozuldu ya. Ben bu ultiyi açayım da yargı dağıtayım ya. Bir dakika.
Reyna kanka bir şerif droplasana, ekoyum kanka.
Silah verebilecek var mı? Sağ ol.
Ya şerif falan ama hiçbir yarrağımı yapamayacaksın o şerifle.
Eyvallah.
Ben ona
Eğlenin.
Kanka mid yapmayalım mı?
adım gibi eminim.
Biz buradan adam düşürüp sonra niye side'e dönmüyoruz?
Titriyecekler.
Tamam dönün abi, dönün, ses verdik.
Dolduruyorum.
Önce beklesek mi ya?
Siz dönün, ben ses.
Gizlice bakmak yok. Dolduruyorum. Yakala.
Kör ahmaklar.
B'de düşman görüldü.
Kör ahmaklar.
Gizlice bakmak yok. Orada. Temiz.
Yine beni vuruyor.
Gençleştim. Şimdi eğlenme sırası bende.
Izdıraba gerek yok.
Gel be gel be gel be.
Bekle seç.
Bir düşman kaldı.
Amına koyayım.
Üç.
Oy! Haydi bakayım. Baba Pro otuz bir. Ben o benim işte.
Birlik olma zamanı.
Baba Pro otuz bir.
Gelin A yapalım.
Bana ne, ne dedim? Bak maç baş el başlamadan önce dedim ultiyi açayım. Yargı dağıtayım dedim mi? Dedim. Peki ne oldu arkadaşlar? Ne oldu? Ben tabii ki de ben tabii ki de yargı dağıttım. Ama yargı benim işim.
Kanka Heaven'dan bir kişi, iki kişi gitsin. Side'e üç kişi. Ben de Jet Heaven yapalım.
Sesleri salıyor. Dolduruyorum. Geliyor.
Gözlerini kapatalım.
Dolduruyorum.
Ne görecekler ki?
Deadlock nerede lan?
Spike'ı yerleştir.
İyi geldi. Ultim hazır.
Burada kuralları ben
Lan buradaymış adam, ben görmedim.
Gittim mi sandınız?
koyarım. Avcumun içindesin.
Ha şansıma bak. Amına koyayım, şansa bak.
Gerçekten şansına tüküreyim senin ben. Arka var, arka var.
Burası.
Lan oğlum.
Bir düşman kaldı.
Of.
Özür dilemek isterdim ama maalesef canım.
Uyuyayım. Elinize sağlık.
Oğlum ben Jet'i vallahi görmedim lan. Başka yere bakıyordum o sırada monitörde.
Taraf değiştirmeden önce son.
Adam tam karşıma bakmıyordu amına koyayım ya.
Herkes ne gerekiyorsa alsın.
Gelmiş vurmuş.
Eksik bir şey kal.
Evet, taraf değişmeden önce arkadaşlar dokuz üç şula dokuz üç lanet olur mu acaba?
Kanka ben ikidir ulti bastığımda amına koyayım ya ölüyorum ya da Deadlock ulti atıyor amına koyayım. Ben, ben ulti basmayacağım bundan sonra.
Olmaz. dokuz üç, bak bu oyunda dokuz üç laneti diye bir şey yok.
İste alayım Jet. Operatör istiyor istiyorsan.
Aa ben isterim
O yalan.
Silah verebilecek var mı?
valla.
O yalan arkadaşlar.
Claw mu?
Oğlum iki O P ne lan?
O iki O P var, satıyorum.
Titreyin. Kaçın.
Seçti mi bende aynı silah var yoksa yerden mi aldın acaba?
Gözlerini kapatalım.
Hızlı abi hızlı.
Ne görecekler?
Geliyor.
Side içi biri var. Jet.
Spike'ı yerleştir.
Spike'ı yerleştir.
Oraya kurmasaydın.
Spike yerinde.
Tamam çok güzel tamam.
Burası duvar kuruldu.
Side dışı biri var.
Burası.
Abi gel de beni vur ya.
Ah, sahte. Dolduruyorum.
Kaldır beni kaldır beni.
Canım yok Sage. Hop.
Dinle. İyileştirin.
Sage.
Lan kaldırıp yemleseydiniz.
Amına koyayım ya. Bunun kitabını s**.
Bir arkamda.
Bir düşman kaldı.
Hazır değil.
Mi heaven heaven heaven.
Bir hediye. Tuzağımı buldular.
<laughs> Sahneye bak. Kaçtı adam. Adam kaçtı gitti solda. Bak da bunlarla baş edilmez.
Işınlayıcı yok edildi.
<laughs> Vay amına koyayım.
Taraf değiştiriliyor.
Vay amına koyayım böyle maçın arkadaşlar.
Teçhizat lazım.
Şimdi dokuz üç alırız lan. Baba bak iki kere alsak on on bir alırız. Çok rahat alırız. Hatta ben ne diyor? Nice save. Eyvallah <laughs> mal biraz. <laughs>
Şimdi izliyor musunuz bak benden size bir pick gelecek takıma özel. Karbon atacağım.
Mal biraz. Ama böyle azıcık uçuktan mı?
Herkes yapamaz bak. İzle şimdi karbonu.
Biraz. <laughs> La bu maça bayıldım ya. Önceki maçı görseydiniz var ya of.
Önce karbon atabilir miyim takım, size söylüyorum. Hop. Teşekkür ederim.
Oğlum gözüm bir şey oldu dur.
Ben de seyirci motivasyonu çok iyiydi.
Şimdi arkadaşlar. Oy oy beyler.
B oynuyor.
Ah.
Mid var mıydı?
Can lazım.
Seç seç.
Can lazım.
Dolduruyorum.
Bak.
Ne yapıyorsun düdük niye kaynıyor?
Karbon değil ama smoke arkası.
Aha oradalar.
Abo, oh.
elli beş yedi deadlock.
Şey, şey jet oyunu üzerlerine jet.
İkisi de sağında.
Bir düşman kaldı.
Oo!
Elinize sağlık.
Yargı makinesi oğlum ben bu
Hayatım boşa.
Yani karbon atamadım ama adam düşürdüm yani şey için.
oyunda.
Ölümsüzlüğün kötü yanlarından biri de ölü taklidi yapamamak.
Görüyorsun arkadaşlar, ben bu oyunda yargı makinesiyim yani. Bu silah da güzel ya. Bu silah da gelirse belki alırım ya. Malzeme falan gelirse gece pazarı falan şu indirimde falan şu Ghost'u belki alabilirim. Gerçi bende Fatih Ghost var ama olsun belki alabilirim bak. O da belki.
Aa bak Sage'i tek bıraktı.
Şimdi şuraya pusalım
Önce hangisi?
Yazık Sage'e de yazık.
abi. Güzel silah ya bu.
Sis atıyorum.
Var bura.
Dolduruyorum.
Bura kalabalık dönüyorlar. B dönüyorlar. Hepiniz dönün. Ses var burada hala. Ses var burada. Kalabalık. Buradan dönüyor.
Suya, suda ses var.
Spike A'da düştü.
Koş koş Reyna.
Bir düşman kaldı.
Amına koyayım ne vurdum lan?
Dolduruyorum.
<laughs>
<laughs> Bir random atalım da.
Silah var.
Sage için vuracağız dedik, yine vurduk.
Dolduruyorum.
Bak hakkını veriyoruz bu.
Rüzgar, yolu göster.
Aha A F K'ları var. Oy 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 oy.
Çabalarını izlemek
Savunucular kazandı.
Kolaydı bak,
eğlenceli.
Elinize sağlık.
gerçekten kolaydı.
Diyorsunuz.
Hakkını verdik kardeşim, hakkını verdik.
Elinize sağlık. Hepinizin de. Sage özellikle.
Anası ki mikrofona vurdum. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bugün Valorant rekabet maçlarında. <laughs> Güzel maçtı lan, zevk aldım be. Arkadaşlar bugün gördüğünüz gibi Valorant'ta manyak bir rekabet maçını daha geride bıraktık. Ee, size o bahsettiğim maç arkadaşlar şu. Bakın re Aa, <laughs> eksi yirmi dört deyip geri artı yirmi dört almışım. Yani bu zararı kapatmışım. Bak arkadaşlar bahsettiğim maç şu. O takımdaki e, adam da satan da bu işte Phoenix. Ben de dokuz vurmuşum. Çünkü orospu çocuğu mental bırakmadı. Bakın şimdi mesela tekrardan bir maça daha girdim. Kaç vurmuşum? on dört. Çok da fazla vurmamışım <laughs> evet. Ama arkadaşlar maçı aldık mı? Aldık. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Daha fazla video için videoyu beğenmeyi ve hala kanalıma da abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Gerçekten arkadaşlar. Bayağıdır Valorant gelmiyordu, evet. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bugün tekrardan devam ettik. Ee, Poppy Playtime çekmiştim ben. Poppy Playtime'e devam etmek istiyorum. Lakin Chapter ikisinin yaması yok. Yani Chapter bir var. Chapter üç, Chapter dört. Bu oyunların yaması var. Ama Chapter ikinin yaması yok. Ben bir süre ona yamaya çıkmasını bekleyeceğim. Yüksek ihtimalle çıkar, yapılır. Bir süre ona ayak uyduracağım. Gelmezse yakın zamanda falan. Belki Chapter iki İngilizce çekerim ya da gelmesini beklerim artık. Poppy Playtime öyle devam ederim. Evet, Poppy Playtime'da oynadım arkadaşlar. İlk chapter'ını kanalda mevcut. İzlemediyseniz orada izleyebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.